Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Küçük kanalın sahibi Ramazan Karaca. Bu benim ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Neyse hemen geçelim videomuza. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bugün kuzenlerimden biriyle oynayacağım. Göster ve kendini kuzenim bana. Hmm, şöyle olacak.
Ben şimdi at zırhını arıyorum.
Nerede bu video? Biz bakın biz bu
At zırhı nerede kuzenim? At zırhı, at zırhı.
orada şeylerin oradaydı, yanıma gelme. Nerede bu şey? Dokunma video. Ha, burada.
At zırhı, at zırhı.
Arkadaşlar kanalıma abone olun.
At zırhı yok kuzenim, gel bana bakabilir misin bir dakika?
Unutmayın kanala abone olmayı. Bu evi biz game modu yaptık. Asla game modu alamıyoruz. Böyle bir şey oldu. Tepemde örümcek var.
At zırhı yok kuzenim.
Neyse. Geçelim şöyle bir videoya. Ee, şöyle ben benim altına alayım. Neyse başladı videomuz. Ee, bir de arkadaşlar.
Kuzenim at zırhı yok.
Tamam, orada göreceğim. Ee, videoya geçelim şimdi. Kuzenimi çağırıyorum.
Hani at zırhı yok.
Kuzenim, senin yanına geliyorum hemen. Hop arkadaşlar.
At zırhı yok.
Buradan T P olma var kuzenime. Kim? Ramazan Karaca. Hop T P. Merhaba kuzenim.
At zırhı yok.
Kuzenim bana bakar mısın? Arkadaşlar merhaba de.
Merhaba merhaba. Ben Ramazan Karadil.
Ah, vurmayı kes. Vurmayı kes.
Bana Ramazan Karadil deyin. Yüksü sizi keserim dilinizi, anladın mı çocuk?
Arkadaşlar. Hoş geldiniz. Lak lak lak.
Kuzenim bana zırhının yerini göster.
Tamam tamam dur.
Gösteremem.
Videoya hemen üçüncü saatten çıkayım, bekle. Arkadaşlar oyunun e, ismini isteyenler haber hemen versin.
Ya oğlum be.
Yanlış oldu, daha giremedik. Ya. Ramazan vurma. Ben bak vurma Ramazan atımı. Ramazan.
Kendi vuruyor lan at. Lan o kendi vuruyor.
İn attan in.
Niye ben istemiyorum?
Ata binersen kafan şeye çarptı. Dışarıda binebilirsin anca.
Lan o at. At düşeyim.
Bekle. Bende değil.
Zırhı nerede at zırhı?
Bekle şuradan çıkayım. Dokunma. Profil video. Birinci has. Ha, tamam. Girdim. Geldim arkadaşlar.
At zırhı yok.
Şuradaydı ya. Gel gel. İşte buradaydı. Trenlerin orada gel.
Hani?
Demir. Aha burada. E, her de burada.
Burada mı? Tamam.
Arkadaşlar hep e, büyü bastık kılıçlarımıza falan işte. Benimki kuzenlerimden bir farkı var. Zırhımız da var. Hepimizin sizi şöyle çekelim. Bakın şimdi kuzenime iyi bakın. Zeynep sana sürpriz yapayım mı? Bana bir tane vursana. Ha mı vurdun he? Lak.
Oo, anam, anam geliyorum. Yanıyorum, yanıyorum anne. Anne yanıyorum. Anne bana bakın.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Neyse arkadaşlar. Hmm.
Söndü.
Buydu. Bir de şöyle bir özelliğimiz var hepimizin. Hepimizin derken. Ha burada at var kuzenim, istiyorsan senin olsun. Çekil lan.
Ben ulaştırdım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi suyun içinde gidiyorum. Şey oluyor. Buz oluyor. Özelliği ayakkabıya bastım. Bunu madenini çok zor buldum. Bir tane az önce maden yaptım. Biz bu oyunu denizaltı büyüsü diye bir şey çıkmış. Biz bunu yaptık arkadaşlar. Yaptık. Ondan sonra her size nasıl anlatabilirim ki? İşte öyle oldu arkadaşlar.
Dah oğlum.
Bugün ne yapacağız? Çok iyi bir şiir. Üst katımızı yaptık. Onu kuzenime yaptık. Bir, bir tane daha kuzenim var. Onu da çekiyoruz videoları, unutmayın. Parkur parkur oynayacağım da. Parkur yapmak istiyorum kendime. O biraz toprak toplayayım. Hemen yapacağım. Şurada varmış zaten. Kırılmazlık varmış bunda. Hemen toplarım ben bunu. Hemen toplarım toprak su. Şunun yerini alayım arkadaşlar. Ben bu altın elmalarını nerede buldum? Ee, şuradaki cadıdan buldum. Aha bakın arkadaşlar nasıl kırıyor. Ramazan bana bak hele. Dışarı baksana Ramazan.
Ben artık kendime sevmeye çalışıyorum.
Ramazan bir dışarı bak dışarı. Dışarıda mısın sen?
Evet.
Gel bir gel gel. Aa gördüm seni, tamam dur. Gel bak bak bana bak. Arkandayım.
Ata zırh giydireceğim.
Tamam bana bak. İşte bana görüyor musun sen? Bana bir bak bak. Şimdi bak ne oluyor. İşte. Bak bak Ramazan. Ramazan arkandayım bak arkanda. İşte. Gördün mü? Aa bak buradayım.
Ne lan?
Dur bak.
Dur.
Gördün mü kazışı? Makineli tüfek gibi kazıyor. Bunu da bastım. Yalnız böyle
Dah oğlum. Ha.
arkadaşlar bu benim hoşuma gitmedi. Her alan diye kazıyor. Neyse hemen ben parkuru yapacağım. bir altmış dörtlük olmuş bile.
Dah oğlum.
Niye olmadı? Çünkü şöyle yapacaktım parkuru ben.
Da.
Şöyle bir, iki. Şöyle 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 kıracağım, pardon bekleyin.
Ben atımla geziyorum. Dom dom.
O bak şimdi şuraya. De de bu zorlaşacak çünkü.
Dah oğlum.
Şurası oluyor.
Da.
Şöyle hı hı. Hop ıskaladık. Çok güzel.
Ya.
Atlayamadık. Çok güzel.
Selamun aleyküm genç. Hayırdır, ben oradan geçerken sen benim küçük tepeciklerimdeydin.
Eyvallah aslan abicim.
Benim atıma basma.
Bak bak. Lan sen mi beni? Gel lan buraya gel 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 gel. Gel gel genç genç gel gel yaklaş.
Allah, bismillah.
Lan bana mı vuruyorsun sen? Dur attan in attan aslan parçası. Aslan parçası attan in attan. Atını öldürürsem arkadaşlar benimkini alır. Ben biliyorum. Kuzenimin gel lan buraya. İlk kaçtı. Uy yavşak. Vuracağım lan atına da vurayım.
Gideyim atıma şey alayım.
<laughs> Uy yani vay.
Seninle içeride bir sürprizimiz olacak. Doğum günü partisi da.
Doğum günü partisine atımı öldürecek arkadaşlar. Atımı öldürecek. Atımı öldürecek. Onun yüzden onu öldüreceğim şimdiden. Atı öldürmeye gidiyor belli.
Gel at gel. Şşt, şşt, gel gel gel. Gel gel gel. Atım gel.
Dediğim arkadaşlar bir tane at oluşturayım kendime. Oo, tam da beyaz at ha. Benim tam da güzel atım gibi.
İşte, gel atım gel. Şşt.
Eski güzel atımı arkadaşlar öldürdü kuzenim. Ona
Ne oldu lan? Orada kaldı. Doğru.
üzerine çık.
Gelsene oğlum. Şşt. Bağla yürü. Şşt, şşt, kilo.
Üzerine çık.
Vuramadan öldürdüm arkadaşlar. Altın zırh giydirdim ben, ben buna.
Tamam, sevdim o seni.
Lan gelsene.
Şimdi
Şşt. Şerro. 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 Gel Şerro. Şerro.
<laughs> şuna bak. Elmas'tan şey yapmış bize bir de görünüş olsun diye. Gel atım bekle. Senden alayım.
Arkadaşlar parkur yapacağım da bu atı bir yere götürmem lazım. Burada hiç güvende değil. O yüzden ben bunun yerini buldum.
Allah.
Çıkamıyor.
Gel oğlum gel.
O yüzden bunun için yer yapacağım. Hemen şuradan toprağı al.
Gel bıdı bıdı. Oh.
Şuraya.
Ah, ah, ah.
Hmm, hemen şuraya al.
Gel oğlum gel.
Lak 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 lak.
Gel oğlum gel.
Şuraya şuna.
Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Gel gıdı gıdı gıdı.
Lak lak lak. Tamam biraz iyi.
Bıdık bıdık bıdık. Gel gıdı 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 gıdı. Gel gel gıdı gıdı gıdı. Gel gel gıdı gıdı gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gel. Gel gıdık oğlum gel gıdık gıdık. Hangisiydi? Bir şey ama burada. At zırhı hiç kalmamış. Hemen serbest bırak. Bağlı serbest bırak. Hmm.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Burası çok iyi.
Bekle atıcım, atıcım, bekle atıcım.
Buna söyle. Ama sana nasıl bir şey yapmak? Sen buradan düşersin. O yüzden seni söyle söyle söyle.
Tamam gidiyorum.
Söyle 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 söyle.
Ah, iyisin şimdi.
Sana şey yapıp geleceğim.
Bekle, senden gideceğiz dışarı.
Hop hop hop. Nere nere nere? Şşt şşt. At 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 at.
Ah, gidiyor.
Hayır hayır. Arkadaşlar buradan gözükecek ama neyse. Burada şşt, şşt, neredesin burada?
Bağlayayım da getireyim seni.
Burada bekle beni. Şşt, burada bekleyeceğim.
Kasmasın.
Bekleyeceksin beni. Burada bekleyeceksin. Beklemesin de gelsin. Burada, burada dur. Burada duracaksın. Burada burada.
Gum gum gum. Bop bebo. Gel oğlum. Serbest bırak. Bağla. Dur oğlum atacağım. Dur atacağım. Özür dilerim. Bilmiyorum.
Benim atıma kimse zarar veremez. Ben orayı ben öldürürüm. Atçımdır atıcım. Senin gibi kimse benim atımı. Zombiler geliyor. Atıcım. Gel. Senle işte yatıracağım. Yanına seninle at olacaksınız. Sen ne zaman benim? Atıcım bekle atıcım.
Sen kimin atını öldüreceksin lan?
Atıcım gel. Atıcım gel.
Ender portalına girsenize. Ben de geldim. Bir gidelim.
Sen atını al da gel hadi.
Ben atsız gideceğim. Geleceksin. Geliyor mu? Gidelim mi? Şşt. Arkadaşlar bunu kuzenim gel beni öldürdü. Buraya gömdüler.
Ben gideyim. İşim var. Sen git portala. Ben gitmeyeceğim bugünlük.
Tabii ki de. Bugün gitmezsin. Beni gebertici şimdi arkadaşlar. İyi bak. Tuzak yapmadıysa ben bir şey bilmiyorum. Ondan beni göndermiyor olabilir. Sıkıntı oldu mu? Gülmekte bilmekte. Aa, aa bu ne? Ay ben senin yapacağın işin. Bu ne lan? Ya ben senin yapacağın şakanın. Arkadaşlar yeri kırmış. Ya ben böyle işin... Aa örümcek ne alaka lan? Çat çat. Bu. Ha buradaymış tamam. Bana arama çit yapabilir mi? Çit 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 çit.
Yap içeriden git odunu.
Odundan çok ne var değil mi? Topladık bir sürü. Bu sandık. Bu, bu toprak. At yeri. Çıkma lan oradan. Çıkma. Çıt. Şeref. Şeref. Şeref dur oğlum şeref. Şeref dur oğlum şeref. Şeref. Ama öyle mi? Ramazan. Öldürdün mü lan? Oğlumun canı çok az.
Gebersin oğlum. Sen benden intikam aldın öbür atını. Bu atını veremem sana.
Arkadaşlar. Geber.
İntikam alma vakti şimdi.
Sana öldürmem atımı. Ha, atımı öldürdüm. Kendi atımı öldürdüm sen yüzünden. Sen yüzünden.
Aa, aa, intikam mı benden olur?
Ben sana öldürtür müyüm atımı?
Aa,
Geber pislik.
aa, aa,
<laughs> Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Orada kaldı orada. Nefessizlikten öldüreceğim onu. Onu nefessizlikten öldüreceğim.
aa.
Arkadaşlar nefessizlikten öldüreceğim. Ölecek arkadaşlar nefessizlikten. Ah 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 ah.
İşte böyle Allah, nefessiz kalacağım, nefessiz kalacağım.
Geber pislik. Öldürdüm. Bu şu olmuyor.
Benim çitimi çaldın demek.
Niye? Çünkü bu arkadaşlar düz olmadığı için.
Ha, tamam bekle.
Ama yukarısından olur belki, tahmin ediyorum öyle.
Seni şimdi
Bir şeyler tahmin ediyorum.
yiyeceğin hayatını oğlum.
Şimdi tarlayı buz yaparsam hiç şaşırmayın. Çünkü buz... Aha oldu arkadaşlar.
Ben gidip Ramazan sana yeni at oluşturayım. Benim atım nereye kaçtı lan?
Arkadaşlar sıkıntı şuradaymış, hemen göstereyim.
Atıcım gel lan atıcım. Atıcım.
Şuradaymış arkadaşlar.
Atıcım. Atıcım. Al gel oğlum gel atım. Atım gel oğlum. Atım gel. Ben bugün ben bugün köy bulmaya gidiyorum.
Arkadaşlar sıkıntı buymuş. Ee, şöyle oldu. Bir şey olmadı.
Biz geliriz tamam mı?
Şöyle arkadaşlar.
Biz geliriz.
Kuzenime bir sürpriz yapacağım. Kuzenim tarladakiler büyümüş.
Tarlada tamam hemen gidiyoruz. Ah oğlum de. Bana yalan attın demek.
Evet sana yalan attım.
Bana yalan attın demek.
Dur bir dakika dur.
Bana yalan attın demek.
Dur bir dur. Bir dur lan. Bana yanıma bir dakika gelsene. Atına yemek vereceğim, yemek.
Nerede benim at?
Atına yemek vereceğim oğlum. Benimki öldü, atı bulacak.
Atı, atı, gel sana at oluşturayım bir tane. Onu da git besle.
Bana beyaz olsun bu at. Hadi bes.
Onu öldür.
Öldüreyim. <laughs> Lan acıma yok. Vur.
<laughs> At yanıyor.
Koysana lan be at.
Hey ya.
Geber. Koy bir tane daha. Levelde kazıyorum hem de.
Aha beyaz.
Aa tamam. Canı çıktı. Tamam hadi beni ben. Ben de.
Oo. <laughs> Sevdi.
Altın elmas şeyini giydiririm sana otomatikmen. Ramo gel hele bir. Gel bir. Bana bak. Bana bak bir. Ramo şeyim at hele. Sana şey geldi, ip geldi. İpi atsana.
Ben ne yapıyorum ki?
Ramo envanterinde.
<laughs> Sekiz tane evim var benim.
Birisi de benim de sen üstüne geldi, at.
Al tümü senin olsun. <laughs>
Nerede? Ha, burada. Gel yanıma. Senin atı besleyeceğim benimkiyle. Bunlar şey yapıyor. Onların yemini bağlıyor.
Sen benim atımı öldürmeye çalışacaksın değil mi? Ey tamam.
Yok oğlum bağlıyorum bağlıyorum.
Sen tamam bunu biliyoruz. Yürü.
Ama bağlıyorum. Bak şimdi atım benimle geliyor.
Yeme.
Görüyor musun? Atım benimle geliyor. Bana bak. Kımıldama bir dur. Bak şimdi. Seni bağlayacağım. Gördün mü? Bağlıyor. İpi gördün mü?
He.
İp, ip işte atı bağ.
Portala giriyorum.
Portala giriyor lan. Geleceğim.
Takip edeyim mi seni?
Evet evet. Gelsene. Hatta sen git, ben seni takip edeyim.
Yürü köy.
Çekince zaten geliyorum.
Konuştursun onu. Hemen şuradan.
Şu tarafta köy var benim.
Tamam git geliyorum. Atım orada kaldı. Atım.
Ya. Benim atımım kimse yiyemez.
O atlar ne alaka? O atları öldürsene. Burada sadece at. Onun birini al da bizim Ramazanlar var. Arkadaşlar bu iki kişilik değil.
O, ama Ramazan hemen gelirse beyaz oluşturuyor.
Hayır atım öldü, atım öldü, atım öldü. Hayır hayır hayır. İşte hayır hayır. Gel buraya gel. Altın elmayı gel. İşte, besle. Gel oğlum ben altın elmayı. Gel.
Bana neydi?
Oo, gel gel. Nerede? Seninkinin içine giriyor benimki.
<laughs> Aha seninki yavru oluşturdu. Ramo seninki yavru.
Seninki de benimki yavru alıştırdı yavruları. Şunu bağlayayım da içeri götüreyim.
<laughs> Seninki dişi, benimki erkek. Benimki ıh ıh yapmış arkadaşlar.
Ya yürü. Al bak annesini öldürürüm ha.
Aha.
Annesini öldürürüm akıllı oğlum. Gel oğlum gel.
<laughs> Ramazan'ın arkadaşlar bebeği, atının bebeğisi var.
Gel oğlum gel gel gel. Ta oğlum. Gel oğlum gel. Gel.
Ah ah.
Şeye binelim arkadaşlar. Gelin. La çekil. Atımdan indim. Bir ata.
Ah oğlum da.
Ama çek ulan.
Ah oğlum. Ramazan'a Ramazan'a da at oluşturayım mı yaz?
Bunu da bağlayak. Bağla da öbür atım nerede benim? Orada mı? Oğlum öbür at nerede?
Kimi?
Küçük nerede küçük?
Küçük orada dolaşıyor havuzun orada.
Lan küçük ne geziyorsun orada? Yavruna sahip çıksana lan. Bağla yürü gel. Şişt, yürüyün gel hemen.
Benim iki dakika ben oyundan çıktım yanlışlıkla. Hemen gele gele ya.
Tamam öbür kuzenime, öbür kuzenime de bunu büyütür verdik.
Benim at.
Evet. Gel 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 gel. Mezarımın içinden gelmeyin.
Diğer atı nerede? Ay, çocuğu nerede?
Aha çıktı. Senin at orada kaldı.
Al da gel ben.
Gel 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 atı gel gel. Ramazan'ın atını büyütürük şimdi. La gelsene. O üstte mi çıkıyor? Hay ben senin gibi atım. Orada öbür atım vardı. Yürü gel.
Ramo benimki otuz üç olmuş, gel otur.
Sen de onun gibi olmak istiyorsan gel.
Ramo gel otur, benimki otuz üç olmuş.
İçeri gel. Tamam şunu sokamıyorum ki. Girsene.
Sokarsın orada, yürü kalk.
La gelsene. Gelmiyor. Sinir oldum. Neredesiniz?
Senin atın fıstık gibi kuzenim.
Taberi tabiri orada. Şuraya sokak ya atları.
At yere yapayım mı? Odundan. Git odun al.
Sen ne yapıver? Ben şurayı kapatacağım. Gel at gel. Gel atım gel. Şşt gel. Gel buraya gel. Gel. Şşt gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Tamam dur.
O büyük küçüğü besle.
Ha onu besleyeyim. Büyük olsun. Dur ben ama dur daha değil. Aa, su on dört tane toprakla ne yapacağım?
At yere çevireceğim beni.
Hemen gelmiş hemen gelmiş. Dur bekle çekil bir. Aa ata vurdum yanlışlıkla. Çekil. La çekil. Hemen şunu beslemem lazım. Hemen büyüdü ha. Şşt, dur bir dur. Şşt, bekleyin dur.
Kuzenim bu neden çıkmıyor?
Ne?
Ah çıktı.
Oyuna devam etti.
Gel oğlum gel.
Gir içeri içeri.
Gel oğlum gel.
İçeri. İçeri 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 içeri. Buradan kaçarlar lan bunlar. Şurayı kapatak. Gel büyük işte. Besle. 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 Kocaman ol. Besle. Tamam besledim sen artık.
Büyüdü mü?
Hı hı.
Benimkini, benimkini de götüreyim.
Bes bırak. İkisi de bırakıldı. Buradan geçecek. Oraya koy onu.
Ama ben ölüyorum.
Ortadan iki, ortadakine bak. Şimdi gel. Takip et beni. Şuradan çıkıyoruz. Geç. Çık. Gel. Gelsene oğlum.
Ben de elmasları bir, bir giydireceğim. Ne?
Yok ki sen. Gel.
E, el, elmas yapamam mı?
Elmasımız var mıydı?
He, koymuştum ben.
Var mıydı? Madenden çıktı mıydı?
Ama sandıklarda vardı.
Blok vardı bizde. Normalde yoktu galiba. Yapa yapa canım sıkılmıştı ben. La çıkın da su, suya girmek istiyorum ben. Yüzemiyorum ya. Ayakkabıya bak.
Ya ama hani ben bizde elmas vardı.
Hadi lan git.
Hala ama elmas var bizde.
Var mıymış? Obo toplamışız epey ama elmasımız değil de obsidyen var mı obsidyen?
Hani nerede, nasıl yapacağım?
Arkadaşlar obsidyen bitmiş. Zırh var.
Ramazan hani nasıl yapıyorsun sen?
Yap. Şey yap.
Elmas usta.
Ee, nerede bu arkadaşlar? Ana şurada bir kitabı var. Şurada obsidyen var mı obsidyen? Hiç yokmuş lan. Altınlar umurumda.